Evet, merhabalar dostum. Eğer DSLR bir makine kullanıyorsan, yani profesyonel veya yarı profesyonel bir makine, mesela şu an benim elimde Canon'un 1200D makinesi cihazı var. Bunda veri aktarımı yaparken diyelim içerisinden karttan değil de sadece makineyi bağlayarak içindeki verileri almak istiyorsunuz. Veya kameranın lensini aynı şey gibi, nasıl diyeyim, webcam gibi kullanmak istiyorsunuz bilgisayarınızda. Bunun için yapmanız gereken tek şey sadece bir tane aparat almak, bağlantı kablosu. Bu bağlantı kablosu HDMI girişli, yani bilgisayarınıza takacağınız bölüm şu HDMI. Bunu da makineye takıyoruz. Makinenin neresine takıyoruz? Hemen şu yan tarafından açtığımızda bakın şurada bir bölüm göreceksiniz. Bu HDMI'nin DSLR makineler için olan bölümü. Bu aparat biraz daha ince. Aynı şey gibi. Bu şarj aletlerinden biraz daha geniş. Bunu takıyoruz. Ve şu şekilde bağladığımızda artık bunu bilgisayarımıza takarsak lensi direkt aktif olarak kullanabiliyoruz. Bu bizim ne işimize yarayacak? Webcam olarak kullanabiliyorsun. Videolar çekerken bunu kendi hafızasından değil direkt bilgisayara kayıt etmesi için, görüntü aktarımı yapmak için ya da herhangi bir şekilde içindeki verileri almak için bu kabloyu kullandığımızda verileri direkt çekebiliyoruz. Onun dışında yapabileceğiniz yöntemler de var. Bunlar neler? Direkt kablo mesela yok elinde. Hemen şu alt tarafında açtığında şurada kart bölümü var. Bu kartın içinde zaten kaydediyor. Bu kartı alıp da cihazına eğer takarsan, mesela bilgisayarın, telefonuna bir şeye, zaten içindeki görüntüleri alabiliyorsun. Ama bunu sürekli tak çıkart yaptığın zaman belli bir süre sonra kart da bozulmuş oluyor ve okumasında problem yaşanabiliyor veya bazı cihazlarda desteklemeyebiliyor. Görüntüleri aktarırken kayıplar yaşanabiliyor arada ki benim başıma gelen şeyler bunlar. O yüzden şöyle bir kablo almanız size hem 3 farklı amaçtan kullanmanızı hem de kolaylıkla verileri aktarmanıza yardımcı olacaktır dostum. Evet. Gene küçük ama etkili bir kablo. <laughs> Evet dostum, bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.